Elazığ'da 24 Ocak'ta meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki depremin ardından Abdullahpaşa Mahallesi Saraybosna Caddesi üzerinde bulunan Ensar sitesi orta hasarlı olarak kayıtlara geçti. Site sakinlerinin bir kısmı köylerine gitti, bir kısmı da kiralık ev bularak çıktı. Ancak 27 Aralık'ta merkez üssü Kavaktepe olan 5.3 büyüklüğündeki depremle birlikte Ensar sitesi tekrar hasar aldı. Site sakinleri pazar günü yaşanan deprem sonrasında evlerinin yeniden incelenmesini talep etti ve inceleme yapan ekipler Ensar sitesinin ağır hasar aldığını belirledi. Ensar sitesi sakinleri ağır hasarlı hale gelen evlerinin bir an önce yenilerinin yapılmasını beklerken süreçte kendilerine destek veren AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım'a teşekkür ettiler.
İkinci depremden sonra geldiler. Baktılar sağ olsunlar Çevre Şehircilik, belediyemiz, AFAD'ımız ağır hasara çevirdiler. İnşallah biz bu sıkıntıdan kurtuluruz. Allah hepsinden razı olsun. Dışarıdayız, yıkılıp yapmasını istiyoruz. Başka ne istiyoruz? Hayır, hayır, şu ana kadar 5.000 lira AFAD bizim hesabımıza para yatırdı. Onun dışında bir şey almamışız. Biz de şimdi yıkılmasını bekliyoruz. Diyoruz ki bir an önce yıksınlar, biz de kendimize göre bir yol çizelim.
Geçen seneden depremden dolayı biz evimizi terk ettik. Yazın tabii köye gittik. Bu iki ay kışın ev yoktu, mecbur kaldık, geldik, barındık burada. Bu ikinci depremden sonra geldiler, baktılar, sağ olsunlar ağır hasara çevirdiler. Ağır hasardan sonra ne gerekirse devletten yardım bekliyoruz. Bize yardımcı olsunlar, bize de bir çare, bir çözüm bulsunlar.
24 Ocak depremiyle birlikte ilimizin yaşadığı sorunu bu bina sakinleri de yaşadık. Orta hasar mağduriyeti bir senedir yaklaşık tam 20 gün kaldı. 20 gündür orta hasar mağduriyeti devam ediyordu. Son artçı depremle birlikte konuyu ilettiğimiz çevre şehircilik ekipleri de geldi, denetledi. Süreç hakkında yardımcı olan İl Başkanımız, İl Başkanı Şerafettin Yıldırım'a teşekkür ederiz. Bu orta hasarla ilgili bilgilendirme ve yardımcı oldu. Sürecin ilerlemesi için AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım yardımcı oldu. Buradaki mağduriyetin giderilmesi için yardımcı oldu. İnsanlar da çevre şehircilikten gelen görevliler de bu konuda yeni müdürümüze görevi hayırlı olsun. Buradaki sahaya çıkan orta hasar ekiplerinden ricamız, sayın müdürümüzden ricamız, sahaya çıkan ekip halkın sorunlarıyla ilgili kararlarda net olsunlar. İlimizde orta hasarla ilgili tamam bizim sorunumuz ağır hasara çevrilerek çözülmüştür. Gerçekten de bu ev ağır hasarlıdır. Fakat diğerlerine de gerekli yardımları olsunlar. Çünkü insanlar mağdur orta hasar konusunda. Teşekkür ederiz. Buradan Şerafettin Bey'e teşekkür ederiz. Bu bina şu anda ağır hasar kararı verildi. İnşallah Ada parsel bazında da belediyemizle görüştük. Belediyemizle Şahin Şerifoğlu Başkanımıza da teşekkür ederiz. Konu süreç hakkında yardımlarından dolayı inşallah yakın zamanda yıkılacak bu bina ve insanlar en yakın zamanda kentsel dönüşüm 18 ay kira ya da kredi faydasını görecekler buradan. Birkaç tane içinde de müteahhite verilip eve yapılacak.